Bediüzzaman bu sözünde Deccal'in şeytanın telkinlerine ve kurallarına göre hareket edeceğine, Hristiyanlığın hükümlerini ortadan kaldıracağına, Hristiyanları birbirine bağlayan unsurları bozacağına, bu yaptıklarının Hristiyan toplumlarda anarşizme, kargaşaya, bozgunculuğa yol açacağına, hepsinin neticesinde ise Yecuc ve Mecüc'e çok uygun bir zemin oluşturacağına, kendisi de anarşist ve bozguncu olan Yecuc ve Mecüc'ün bu kaos ortamından faydalanacağına dikkat çekmektedir.
Tarih boyunca pek çok suçlu, günahkar ve bozguncu toplum gelip geçmiştir. Zalimlik ve acımasızlık üzerine kurulu, şiddete ve teröre başvuran, insanlara zulmeden her türlü topluluğun ve akımın sonu da aynı olmuştur. Bir ayette şöyle buyrulur. Onlar ne zaman savaş amacıyla bir ateş alevlendirdilerse Allah onu söndürmüştür. Yeryüzünde bozgunculuğa çalışırlar. Allahsa bozguncuları sevmez. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarıp düzeni bozan, kötülüğü örgütleyip düzenleyen, sürekli savaş çıkarmak isteyen insanlar her dönemde var olmuştur. Deccal de bu ahlakın önde gelen temsilcisidir. Ancak kuşkusuz Deccal'in sonu da diğer bozgunculardan farklı olmayacaktır. Hadislerde Hazreti İsa aleyhisselamın Deccal'i fikren mağlup edip yok edeceğine dair birçok açıklama bulunmaktadır. Bu konuyla ilgili bazı hadislerde şu şekilde buyurulmaktadır. İşte o sırada Allah'ın düşmanı olan Deccal Mesih, Hazreti İsa aleyhisselamı görünce tuzun suda erimesi gibi erir gider.
Deccal ortalığa fitne saçarken Cenab-ı Hak Mesih Meryem oğlu İsa aleyhisselamı gönderir. Nefesini idrak eden her kafir mutlaka yok olur. İsa aleyhisselam Deccal'le Lut kapısında karşılaşır ve onu yok eder. Hazreti İsa aleyhisselamın Deccal'in fitnesini yok etmesi Allah'ın izniyle çok hızlı ve kolay olacaktır. Hadislerde Hazreti İsa aleyhisselamın Deccal'in ideolojisinin tüm dayanaklarını da yok edeceği, onu fikren mağlup edip ortadan kaldıracağı anlatılmaktadır. Yecuc ve Mecuc de aynı şekilde yok olup gidecektir. Hadislerde Yecuc ve Mecuc'un yok oluşuna bir hayvandan türeyen kitlesel bir hastalığın neden olacağı bildirilmektedir. Sonra Allah Teala onlar üzerine deve ve koyun cinsine ait burun kurdu denilen hayvanlar ve mikroplar yağdırır da bu mikroplar onların enselerinden yakalayıp hepsini öldürür.
Yecuc ve Mecuc kavmine bir hastalığın musallat olacağı ve bu şekilde Yecuc ve Mecuc fitnesinin son bulacağı anlaşılmaktadır. Hadislerde dikkat çekilen bir diğer konuysa Yecuc ve Mecuc'un ölümlerinin topluca olacağının bildirilmesidir.
Yecuc ve Mecuc orduları da kimi kiminin üstüne bindirilmiş halde çekirge ölümü gibi öleceklerdir.
Yecuc ve Mecuc'un ölümlerinin çekirgelerin ölümlerine benzetilmesi oldukça dikkat çekicidir. Çekirgeler normal zamanda az sayıdayken bir anda gelişip bulundukları yeri talan ederler. Ölümleri de aynı şekilde ani ve toplu olur. Yecuc ve Mecuc'un ölümü de çok büyük bir ihtimalle bu şekilde olacaktır. Elbette en doğrusunu Allah bilir.
Günümüzde Deccaliyetin fitnesi tüm dünyayı sarmış durumdadır.
İnkarcı ideolojiler, ateizm, materyalizm, ahlaki dejenerasyon ve savaşlar tüm insanları tehdit etmektedir. İnsanları din ahlakından uzaklaştırmak için çok geniş çaplı bir propaganda yürütülmekte, bozgunculuk her gün daha da artmaktadır. Bazı insanlar bilerek ve isteyerek, bazı insanlar da farkında olmadan Deccal'in fitnesine kapılabilmektedirler. Bu belalardan korunmanın tek çözümü ise içinde bulunduğumuz devir olan ahir zamanda insanların Kuran ahlakını eksiksiz bir şekilde yaşamaları ve inançlarını kuvvetlendirmeleridir. Her dönemde olması gerektiği gibi bu dönemde de Allah'a gönülden bağlı Müslümanların birlik içinde olmaları ve Allah'ın hoşnut olacağı gibi bir yaşam sürmeleri gerekmektedir. Müminler bunları titizlikle uyguladıklarında ve insanları da Kuran ahlakını yaşamaya teşvik ettiklerinde Deccal'in ve Yecuc ve Mecüc'ün tüm dünyayı saracak fitnelerine karşı en güvenli kalkan Allah'ın izniyle oluşturulmuş olacaktır. Kur'an'da şu şekilde buyurulmaktadır. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten sakındıran bir topluluk bulunsun. Kurtuluşa erenler işte bunlardır.
Hem Deccal'in hem de Yecuc ve Mecüc'ün fitnelerinin Hazreti İsa aleyhisselam tarafından ortadan kaldırılacak olmasıysa tüm iman sahipleri için çok büyük bir müjdedir. Bu barışın, adaletin, güzel ahlakın, huzurun ve güvenin hakim olduğu çok güzel bir çağ olacaktır. İşte bu nedenle Müslümanların Deccal'in oyununa gelmemek için şevkle, heyecanla din ahlakına sarılmaları gerekmektedir. Ahir zamanda gelecek olan Mesih Deccal'e karşı mücadele edip onu fikren mağlup edecek, Yecuc ve Mecüc'ün de fitnesini ortadan kaldıracak olan Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa Aleyhisselam'a en güzel desteği sağlayabilmek de ancak gereken hazırlığı önceden yaparak mümkün olacaktır. Bu nedenle içinde bulunduğumuz dönem bu iki mübarek insanı asırlardır bekleyen tüm salih iman sahiplerinin din ahlakını yaşamak ve insanlar arasında yaşatmak için güçlerinin sonuna kadar çaba sarf etmeleri zamanıdır. Bu samimi çabanın karşılığı Allah'tan bir müjde olarak Kur'an'da bildirilmiştir.
Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a yardım ederseniz, O da size yardım eder ve sizin ayaklarınızı sağlamlaştırır.